Sevgili çocuklar merhabalar. Matematik dersiyle beraberiz. Çarpma işlemiyle ilgili etkinlikler yapıyorduk. Size dün ödev vermiştim fasikülümüzden. 20. sayfaya kadar yapmanızı istemiştim. Birkaç konuda bazı konuların anlaşılmamış olabileceğini düşündüğüm için bir konu tekrar yapmak, soru çözmek istedim. O yüzden beraberiz. Şimdi dergilerinizi bir önünüze alın. Videoyu burada bir durdurun. Dergileri bir önünüze alın. Ondan sonra devam edelim. Evet, hazırsanız devam ediyoruz. Şimdi 16. sayfayı da 16. sayfada açalım 16. sayfayı. 16. sayfada bir testimiz vardı. Konu testimiz vardı. O konu testinin sorularını cevaplamak istiyorum. Bakın birinci soruda diyor ki 3'ün 5 katı 5'in kaç katına eşittir? Soru cümle olarak biraz anlaşılması zor gibi geldi bana. O yüzden bu soruyu yapmak istedim. Tüm soruları yapmayacağız belki ama. Şimdi 3'ün 5 katı demek, yani bir şeyin 5 katı demek, onun gibi 5 tane demek. Yani benim 2 tane elmam varsa 2 elmanın 5 katı demek, o 2 elma gibi 5 tane demek. Yani 5 tane 2 elma demek. Dolayısıyla 3'ün 5 katı demek de onun gibi 5 tane demek. Yani 5 tane 3 demek. Dolayısıyla biz bunu şu şekilde yazabiliriz. 3'ün 5 katını 5 tane 3 olarak 5 tane 3 olarak yazabiliriz. 2, 3, 4, 5. 5 tane 3 demek. Yani bir şeyin katı demek onun gibi kaç katıysa o kadar demek. Yani 3'ün 5 katı demek 5 tane 3 demek. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane 3 yazdık. Biz bunu çarpma işlemi ifadesiyle nasıl yazıyoruz? 5 tane 3 olarak yazıyoruz. 5 tane 3. Kaç eder 5 tane 3? Hesaplayalım hemen. 5 tane 3. 3, 6, 9, 12, 15. Yazdık karşısına. Şimdi diyor ki 3'ün 5 katı. 3'ün 5 katı 15'miş. 5'in kaç katına eşittir? Yani 15 sayısı 5'in kaç katına eşittir? Elimizi kapatacağız. 5'in kaç, yani kaç tane 5 15 eder? Onu soruyor bize. Elimizi kapatacağız. Beşer beşer sayacağız. Kaç tane 5'in 15 ettiğini bulmak için. 5, 10, 15. Kaç tane 5 15 etti? 3 tane 5 15 etti. Dolayısıyla buraya yani 3 tane 5. Bakın 1, 2, 3 tane 5. 5, 10, 15. Bunu çarpma işlemi olarak nasıl yazıyoruz? 3 tane 5 olarak yazıyoruz. 3 tane 5'i de parmağımızla 3 gösteriyoruz. 5, 10, 15 olarak yazıyoruz. Yani 3'ün 5 katı 5'in 3 katına eşittir çocuklar. Dolayısıyla burada doğru cevap A'dır. Umarım anlamışsınızdır. Evet, hemen geçiyoruz ikinci soruya. Diyor ki aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur? Bakalım hemen. 7 çarpı 3 eşittir 3 çarpı 5'e. Doğru mu sizce? 7 tane 3 ne eder? 7 tane 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 eder. Peki 3 tane 5 ne eder? 3 tane 5. 5, 10, 15. Burası 21. Burası ise 15 eder. Doğru mu eşitlik? Hayır değil. 4 çarpı 4 eşittir 4 artı 4'e. Eşit midir? Bakalım 4 çarpı 4 ne demek? 4 tane 4. 4, 8, 12, 16. Burası 16 etti. Peki 4 artı 4. 4, 4 daha. 4, 5, 6, 7, 8. Orası 16 etti. Burası 8. Eşit midir? Hayır değildir. 5 çarpı 3 eşittir 3 çarpı 5'e. Eşit midir? Evet eşittir. Hesaplamaya gerek yok. Yani işlemlerin sonucunu bulmamıza bile gerek yok. Neden? Çünkü bir çarpı, dün öğrenmiştik, bir çarpma işleminde çarpan sayıların yerleri değiştiğinde sonuç aynı kalıyordu. Bakın ne olmuş? 3 bu tarafa geçmiş. Burada 5 bu tarafa geçmiş. Burada. Dolayısıyla bu iki işlemin sonucu aynıdır. Ama biz sonuçlarını da bulalım. 5 tane 3, 3, 6, 9, 12, 15 eder. Şuraya yazabilirim. 3 tane 5 ise 5, 10, 15 eder. Onu da buraya yazabilirim çocuklar. Dolayısıyla burada doğru cevap C şıkkı olacak. Evet, geçtik 3. soruya. 6 çarpı 2 eşittir 2 çarpı üçgen işleminde. Üçgen yerine hangi sayı yazılmalıdır? Evet, yine bu dün işlediğimiz konuyla ilgili. Yani çarpım işleminde sayıların yerlerinin değişimiyle alakalı. 2 buraya geçmiş bakın. Burada. 2 buraya geçtiyse 6 nereye geçecek? Buraya geçmelidir. Dolayısıyla üçgen yerine 6 yazdığımızda eşitliği sağlamış oluruz. Dolayısıyla üçgenin yerine 6 yazılacak. Doğru cevap B olacak.
Evet, geçtik dördüncü soruya. Diyor ki verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangi işlemin sonucuyla aynıdır? 3 çarpı 6. Bakalım. Yani 3 tane 6. Bakalım işlemlerin diğer işlemlere, şıklardaki işlemlere. 3 tane 6 ile 6 tane 4 aynı mıdır? Eşit midir? 6 tane 3 ile 3 tane 6 eşit midir? Ya da 3 tane 6 ile 2 tane 6 eşit midir? Şimdi yine dün işlediğimiz konuyla ilgili çarpma işleminde sayıların yerleri değiştiğinde sonuç değişmiyor. Bakın 3 buraya gelmiş. 6 buraya gelmiş. Çarpan sayıların sadece yerleri değişmiş. Dolayısıyla burada işlem sonucu aynı olan şık B şıkkıdır. Doğru cevap B'dir. Beşinci soruya geçtik. 8 çarpı 3 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangi işlemin sonucuna eşittir? 8 çarpı 3 işleminin sonucu 3 artı 8 ile mi aynıdır? Yoksa 3 artı 3 artı 3 artı 3 ile mi aynıdır? Yoksa 3 çarpı 8 ile mi aynıdır? Elbette 8 çarpı 3 demek 8 ile 8 tane 3, 8 ile 3'ün yerleri değiştiğinde 3 bu tarafa geçer, 8 bu tarafa geçer. 3 çarpı 8 eşittir birbiriyle diyebiliriz çocuklar. Doğru cevap C'dir. Yani. Altıncı soru. Hangi seçenekteki işlemlerin sonuçları aynı değildir? Bakın 5 çarpı 4 ile 4 çarpı 5 aynı mıdır? Evet, aynıdır. İkisi birbirine eşittir. Neden? Çünkü yer değiştirmişler. 5 buraya geçmiş. 4 buraya geçmiş. Bakın gördüğünüz gibi. 7 çarpı 2 ile 2 çarpı 6 eşit midir? Hayır, değildir. 4 çarpı 5 ile 5 artı 5 artı 5 artı 5 eşit midir? 4 çarpı 5 ne demek? 4 tane 5 demek. Burada da zaten 1, 2, 3, 4 tane 5 var çocuklar. Bu ikisi birbirine eşittir. Hangisi aynı değildir sonuçları? B şıkkındaki işlemlerin sonuçları aynı değildir. Doğru cevap B'dir çocuklar. 7. soruya geçtik. Demiş ki kare çarpı 9 eşittir 9 çarpı 4 işleminde kare yerine hangi sayı yazılmalıdır? Aynen çocuklar bakın 3. sorudaki aynı şeyi sormuşlar. Sadece üçgen yerine sayılar değişmiş. Sadece üçgen yerine kare koymuşlar. Yine çarpma işleminde sayıların yerleri değiştiğinde sonuç değişmez. Kuralımızdan hareketle 9 buraya geçmiş. Bakın bu da ne yapacak? Buraya geçmiş. 9 buraya geçerse Buraya da ne geçecektir? 4 geçecektir. Karenin yerine yazılacak olan sayı 4'tür. 4 çarpı 9 ile 9 çarpı 4 işlemlerinin sonuçları birbirine eşittir çocuklar. Evet. Geçtik 8. soruya. Diyor ki 9 çarpı 5 işleminde çarpanların yer değiştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Bakın çarpanların yerinin değiştirilmesinden bahsediyor. 9 buraya geçecek. 5 buraya geçecek. Dolayısıyla ne olacak? 5 çarpı 9 olacak. Doğru cevap A şıkkı olacak. Evet, burada da doğru cevap A olacak çocuklar. Geçtik hemen diğer sayfaya. Bakalım. Bunları yapmışsınız, gördüm. Bunları da yapmışsınız. Bu sayfayı geçiyoruz. Evet. Buraya kadar yapmıştık. Buradan itibaren bir konu anlatımı yapmak istiyorum sizinle. Bakın 1 ile çarpma işlemi kolay bir konu. Bakın burada anne tavşan yavrularına birer tane havuç veriyor. Buna göre 3 yavrusuna kaç havuç vermiştir? Bakın her yavruya bir tane havuç verdiğine göre 1, 2, 3. 1 artı 1 artı 1 eşittir 3. Ne var burada? 3 tane 1, 3 eder. Bakın şu önemli. Şuradaki bize söylenen şey bu bir kural. Diyor ki bir doğal sayının 1 ile çarpımı sayının kendisine eşittir. Yani 1 ile diyor ki hangi sayıyı çarparsanız çarpın sonuç sayının kendisi yapacaktır diyor. Bakın altta etkinlikleri var. Bu etkinliklere bakalım. 1 artı 1 artı 1 artı 1. Ne var burada? Kaç tane 1 var? 1, 2, 3, 4 tane 1 var çocuklar. 4 tane 1. 4 tane 1 ne eder? 1, 2, 3, 4. Parmağımızla 4 gösterdik ve birer birer saydık. Bakın 4'ü 1 ile çarptığımızda kaç elde ettik? 4 elde ettik. Bir sayıyı 1 ile çarptığımızda sayının kendisini buluruz. Aynı şekilde 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1. Kaç tane 1 var burada? 1, 2, 3, 4, 5. Yazıyorum. 5 tane 1. Ne eder 5 tane 1? Parmağımızla gösterdik. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 1, 5 eder. Bakın 5'i 1 ile çarptığımızda sayının kendisini bulmuş olduk.
Burada da gördüğünüz gibi. Bunu da yapalım. 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1. Kaç tane 1 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 1 var. Yazıyorum. 6 tane 1 eşittir kaç eder? Parmağımızla 6 gösterdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birer birer saydık. 6 ile 1'i çarptığımızda da 6 elde ettik. Alttaki işlemler aynısı. Bunları kendinizin yapmanızı istiyorum. Şöyle söyleyebiliriz. Çarpma işleminde bir etkisiz eleman denir buna. Yani bir çarpma işleminde 1'i hangi sayıyla çarparsak çarpalım sayının kendisi eder. Sonuç değişmez. Yani 6 kere 1 6 eder, 8 kere 1 8 eder, 9 kere 1 9 eder, 20 kere 1 20 eder. Dolayısıyla 1 ile hangi sayıyı çarparsak çarpalım sayının kendisini bulmuş oluruz çocuklar. Evet. Kalan etkinlikleri, alttaki etkinlikleri sizin yapmanızı istiyorum ve hemen yeni sayfaya geçiyoruz. 0 ile çarpma işlemi var. Burada da bakın az önceki tavşan ailesi var yine. Diyor ki anne tavşan yavrularına havuç vermişti. Yavru tavşanlar tabaklarındaki havuçları yemiş. Tabaklarda kaç tane havuç kalmıştır? Birinci tavşanın, yavru tavşanın tabağında kaç havuç var? Yok, yani 0. İkinci tavşanın tabağında 0. Üçüncü tavşanın tabağında da 0. Ne var burada? 1, 2, 3 tane 0. 3 tane 0. 0, 0, 0. 3 tane 0. Bakın yine burada bir açıklama yapmış bize. Bir doğal sayının 0 ile çarpımı her zaman 0'dır. Bakın altta yine etkinliklerimiz var. Şu iki etkinliği yapalım. Onun altındakileri yine sizin yapmanızı isteyeceğim. Bakın tabaklardaki armutların toplam sayısını bulunuz. Birinci tabakta kaç armut var? 0. İkinci tabakta kaç armut var? 0. Üçüncü tabakta kaç armut var? 0. Dördüncü tabakta kaç armut var? 0. Dolayısıyla burada ne var? 1, 2, 3, 4 tane 4 tane 0 var çocuklar. Hemen yazıyorum. 4 tane 0. Ne eder 4 tane 0? 4 tane 0, 0, 0, 0, 0. 4 tane 0, 0 eder. Şunu da yapalım. Daha sonra açıklamasını yapalım. Saksılardaki çiçeklerin toplam sayısını bulunuz. Birinci saksıda kaç çiçek? 0. İkinci saksıda kaç çiçek var? 0. Üçüncü saksıda, dördüncü saksıda ve beşinci saksıda. Saksıların hepsinde 0 tane çiçek var. Ne var burada? 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 var.
5 tane 0 ne eder çocuklar? 5 tane 0. 0, 0, 0, 0, 0. Bakın bu da 0 etti. Evet, buradan şöyle diyebiliriz. Bakın 4'ü 0 ile çarpmışlar. Kaç elde etmişler? 0 elde etmişler. 5'i 0 ile çarpmışlar. Kaç elde etmişler? 0 elde etmişler. Yukarıda bize ne söylemişti? Yukarıda demişti ki bir doğal sayının 0 ile çarpımı her zaman 0'dır. Yani eğer biz bir doğal sayıyı 0 ile çarpıyorsak elde edeceğimiz sonuç her zaman 0'dır. Bu alttaki etkinlikleri de sizin yapmanızı istiyorum. 0 çarpma işleminde yutan eleman olarak adlandırılır. Yani hangi sayıyla çarparsak çarpalım oradaki değeri sıfıra döndürür. Yani o değeri yutar. İşlediğimiz konunun bir özetini söyleyecek olursak çarpma işleminde hangi sayıyı 1 ile çarparsak çarpalım sonuç her zaman sayının kendisidir. Yine çarpma işleminde bir sayıyı 0 ile çarptığımızda sonuç her zaman 0'dır diyoruz çocuklar. Bu iki bilgiyi unutmayın istiyorum. Yani şu, bir doğal sayının 0 ile çarpımı 0'dır. Bunu unutmayın. Ve burada da bir doğal sayının 1 ile çarpımı her zaman sayının kendisine eşittir. Bu iki bilgiyi unutmanızı istemiyorum çocuklar. Evet, arka sayfaya geçtiğimizde orada bir konu testimiz var. Bu konu testini 0 ve 1 ile çarpma işlemlerini anlatan bir konu testi. Sizin yapmanızı istiyorum. Yapabileceğiniz bir konu testi. Dikkatli yapın. Şurada problem çözmeyle ilgili bir etkinliğimiz var. Onlardan birazcık bahsetmek istiyorum size. Bakın çocuklar, aşağıdaki problemlerin çözümlerini inceleyelim demiş. Birinci problemde diyor ki günde 3 ekmek tüketen bir aile 5 günde kaç ekmek tüketir? Bakın, bir aile her gün 3 ekmek tüketiyormuş. 5 günde kaç ekmek tüketir? Bakın bu gördüğünüz gibi birinci günde tükettikleri ekmekler, ikinci günde tükettikleri ekmekler, üçüncü günde tükettikleri ekmekler, dördüncü günde tükettikleri ekmekler ve beşinci günde tükettikleri ekmekler. Her gün 3 ekmek tüketiyor. Ne var burada? 1, 2, 3, 4, 5 tane 3 var. Bakın yazmışlar. Kısaca 5 çarpı 3, 15. Dün yaptığınız problemlerde gördüğüm kadarıyla arkadaşlarınızın bazıları çarpma işlemiyle yapılması gereken bazı problemleri, çarpma işlemiyle çözülmesi gereken bazı problemleri toplama yaparak çözmüşler. Evet, bakın burada da 5 tane 3'ü toplamışlar, 15 etmiş. Hayır, yanlış değil ama Ne demiştik? Çarpma işlemi aynı sayılarla yapılan toplama işleminin kısa yoldan yapılışıdır. Biz eğer aynı sayıları topluyorsak toplama yapmayacağız. Çarpma işlemi kullanacağız. Ama bu sayılardan bir tanesi eğer 2 olsaydı ya da 4 olsaydı, farklı bir sayı olsaydı o zaman bu işlemi yapacaktık. Toplama işlemi. Ama aynı sayılarla yapıyorsak o zaman çarpma işlemi kullanacağız mutlaka. Dün gördüğüm kadarıyla arkadaşlarınızın bazılarının aynı sayılarla uzun uzun toplama işlemleri yaptığını gördüm. Bunları bir daha yapmayalım. Çarpma işlemi kullanalım. Evet, hemen geçtik ikinci probleme. Diyor ki bakın 5 katlı bir apartmanın her katında 4 daire vardır. Bu apartmanda kaç tane daire vardır? Bakın 5 katlı bir apartman burası. Her katında 4 daire varmış. Bakın birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat ve beşinci kat. Yani burada 4 daire varmış. Burada 4 daire varmış. Burada 4 daire varmış. Burada, pardon biraz çirkin oldu. Özür dilerim. Burada 4 daire varmış ve burada da 4 daire varmış. Çocuklar burada ne var? Bakın 5 tane 4 var. Biz bunu toplam daire sayısını bulmak için toplama işlemi yaparak ne yapabiliriz? Bulabiliriz değil mi? Toplama işlemi yaparak da bulabiliriz. Ama gerek var mı? Ne dedik? Çarpma işlemi aynı sayılarla yapılan toplama işleminin kısa yoldan yapılışıdır. Aynen burada olduğu gibi. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane 4 var. Bakın işlem sonucunda 5 tane 4 yazarak bulmuşlar. Toplam 20 daire. Böyle yapsaydık da 20'ye ulaşacaktık. Ama biz çarpma işlemini kullanmamız gerekiyor. Çarpma işlemini onun için öğrendik. Evet. Geçtik üçüncü probleme. Üçüncü probleme geçtik. Bir kırtasiyeci 7 kutu boya kalemi sattı. Satıştan ele geçen para kaç liradır? Bakın burada bir boya kalemi var. Kaç liraymış bir tanesi? 5 liraymış. Bu kırtasiyeci bunlardan 7 kutu satmış. 1 kutu, 2 kutu, 3 kutu, 4 kutu, 5 kutu, 6 kutu ve 7 kutu. Bu sattığı boya kalemlerinin her birisi 5 liraymış. Bakın 5 lira, 5 lira, 5 lira, 5 lira, 5 lira, 5 lira, ve 5 lira. Ne var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 5 var. 7 tane 5'i. Yani biz bunları toplayarak da sonuca ulaşabilirdik. Ama aynı sayılarla yapılan toplama işlemlerini biz o şekilde yapmıyoruz. Çarpma işlemini yapıyoruz. 7 tane 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 olarak bulunmuş. Evet, geçtik dördüncü probleme. Evet, dördüncü probleme bakıyoruz. Diyor ki Ceyda 7 yaşındadır. Annesinin yaşı Ceyda'nın yaşının 4 katıdır. Ceyda 7 yaşında, annesinin yaşı Ceyda'nın yaşının 4 katı. Ceyda'nın annesi kaç yaşındadır? Az önce ne söylemiştim size? Bir şeyin katı demek onun gibi kaç tane olduğunu anlatır bize. Yani Ceyda 7 yaşındaymış. Annesi eğer Ceyda'nın 4 katıysa annesi Ceyda gibi 4 taneymiş. Yani şu Ceyda'nın yaşı ise annesi 4 katı demek. Ceyda gibi 4 tane demek. Yani şu toplama işlemi ifadesiyle şu 4 tane Ceyda. Bir tanesi 7 yaşında, işte 4 tanesi. Yapmamız gereken işlem, annesinin yaşını bulmak için yapmamız gereken işlem bu. Ama biz 4 tane 7'yi bu şekilde toplama işlemiyle değil, kısa yoldan çarpma işlemiyle yapabiliriz. Ha burada 4 tane 7'yi parmağımızla sayabiliyor muyuz? Hayır, sayamıyoruz. Ama o zaman da neyi kullanacağız? Çarpma işleminde çarpan sayıların yerleri değiştiğinde sonuç değişmez kuralından 4 tane 7 değil 7 tane 4 göstereceğiz. Çünkü 4'er 4'er saymayı biliyoruz. 4, 8, 12, 16, 20, 24 ve 28 olarak sonucu bulacağız çocuklar. Evet, geçtik diğer sayfaya. Şimdi burada 25, 26, 27 ve 28. sayfalarda 20 tane problem sormuş size çocuklar. Bu problemleri yapmanızı istiyorum. Bunu ödev olarak veriyorum size. Kaydımızı burada bitireceğiz. Bu problemlerin bir tanesini, birinci problemi beraber yapalım. Diğerlerini de siz yapacaksınız ve bu problemleri yaparken kesinlikle ve kesinlikle çarpma işlemi kullanacağız ve sonucuna da bulduğumuz şeyin ne olduğunu, yani sonucunun yazısını yazacağız. Bu problemin ayrıca fotoğraflarını da çekip bana göndermenizi istiyorum. Sadece problemler bölümünün fotoğraflarını istiyorum. Bakın demiş ki her gün 3 bardak süt içen Tuna 6 günde kaç bardak süt içer? Tuna her gün 3 bardak süt içiyormuş. Birinci gün, İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün ve altıncı gün. 6 günde 1, 2, 3, 4, 5, 6 günde Tuna'nın içtiği sütlerin, bardaklarının sayıları bunlar. Ne var burada? 6 tane 3 var. Bakın biz buradan da işlemi yapabilirdik. Ama aynı terimlerle yapılan toplam işlemini kısa yoldan çarpma işlemiyle yapacağız. 6 tane 3. Ne demektir 6 tane 3? Parmağımızla gösterdik. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Bakın sonucunda kırmızıyla yazayım. Ben buraya mouse'la çok çirkin oldu, özür dilerim. Mouse'la yazısını yazamadığım için sizden buraya 18 bardak süt içer şeklinde yazmanızı istiyorum çocuklar. Evet. Kalan problemleri çocuklar, diğer problemleri sizin yapmanızı istiyorum. Bu ödevdir. Ve problemlerde çarpma işlemi kullanmanızı ve yazısını yazmanızı istiyorum. Bekliyorum sizden. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.